Arkadaşlar merhaba. Ziraat Bankası A T M üzerinden silah ruhsatı bulundurma ücreti nasıl yatırılır? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kartsız işlemlere basıyoruz. Buradan ödeme işlemlerine basıyoruz. Ardından vergiler ve resmi kurumlara basıyoruz. Bakın sağ alt kısımda diğer ödemeler var. Buraya basıyoruz. Buradan Türk Polis Teşkilatı ruhsat ödemesine basıyoruz. Öncelikle T C kimlik numaramızı giriyoruz. Ardından giriş tuşuna basıyoruz. Burada yazdığınız numara Türk Polis Teşkilatı'ndaki resmi numaranız olması gerekiyor. Onu giriyoruz. Ardından buradan silah bulundurma ruhsatı alanına tıklıyoruz. İşleme devam etmek için devam butonuna basıyoruz. Tekrar devam butonuna basıyoruz. Ardından para yatırma kısmından silah bulundurma ruhsatını yatırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.